O, sevgisiyle yaraları saran, bilgeliğiyle nesiller yetiştiren, kararlılığıyla engelleri aşan, zorluklar karşısında eğilmeyen, karanlığı aydınlatan bir fenerdir. Bazen bir evlat, bazen bir anne, bazen bir lider. O kadındır. O sadece bir kadın değil, insanlığın taşıyıcı gücü, dünyanın ilham kaynağıdır. Kadın, Yaradan'ın bir mucizesidir. Kimi zaman kırılgan görünse de, içindeki güç dağları yerinden oynatacak kadar büyüktür. O, sevgisini en saf haliyle yaşar. Bir çocuğun gülüşünde yeniden doğar. Bir dostun gözyaşında iyileşir. Bir aşkın sıcaklığında sonsuzluğa ulaşır. Her zorlukta yeniden dirilen, küllerinden doğan bir anka kuşudur. Yürekten inandığı her şey için savaşır. Sevgisiyle dünyayı sarar. Şefkatiyle, merhametiyle fırtınaları dindirir. Hayatın her alanında var olma savaşı verirken, derinden bir güçle dünyayı değiştirme cesareti taşır. Her adımında bir devrim taşır kadın. Sınırları aşar, kalıpları kırar ve kendi yolunu çizer. Çünkü o yalnızca bir fert değil, insanlığın en derin köklerine bağlı bir simgedir. Gücün, direncin ve sonsuz sevginin yaşayan bir yansımasıdır. Kadın, yaşamın merkezinde bir güçtür. Her yıl dünyada dili, dini, ırkı fark etmeksizin seksen yedi bin kadın cinayete kurban gidiyor. iki yüz doksan beş bin kadın insanoğlunu dünyaya getirirken hayatını kaybediyor. Dünyada yaşayan bir nokta otuz dokuz milyar kadın yaşamları boyunca şiddete maruz kalıyor.
Sabırları sonsuz, dirençleri sınır tanımaz olsa da gözyaşlarında okyanusun derinliğini, gülüşlerinde dünyanın ışığını, şefkatlerinde Yaradan'ın sonsuzluğu gizlidir onların. Her acıya rağmen yeniden ayağa kalkar. Her düşüşte daha da güçlenir. Çünkü onun gücü sadece bedensel değil, ruhunun derinliklerinden gelir. Kalbindeki inançtan, zihinlerindeki özgürlük tutkusundan beslenir. Köklerini daha derine salar ve tüm gücüyle yeniden doğar. Çünkü dünya tarihi boyunca savaşlar, ölümler, kavgalar, zulüm, acı ve gözyaşı hiç eksik olmasa da onlar bir umudu yeşertmek için her seferinde yeniden var oldular. Onlar için hiç fark etmese de biz bazen onları hiç fark etmedik.